Lan lan Şakir kardeşim ne yapıyorsun? Oo, Efe dostum sen ne yapıyorsun ya? Kardeşim ne yapayım ya? Vallahi bugün gidecektik şu balıklara yem verecektik. Kaç gündür balıklara yem vermeyi unuttuk lan. Sağdakilere veriyoruz, soldakilere vermiyoruz. <laughs> Efe salak mısın kanka? Nasıl balıklara yem vermeyi unuttun ki? Ya vallahi bilmiyorum Şakir. Unuttum işte. Aa, neyse şu balıklar arkadaşlar şöyle şöyle yemlerini bize verelim. Oo lan o kız da kim? Allah Allah. Şakir sen şu dışarıdaki kızı tanıyor musun? Hayır dostum tanımıyorum. Nereden tanıyacağım? Ee, kim ki o kız? Bilmiyorum ki. Aa bana baktı. Bana bakıyor. Lan ne kadar da güzel kızmış ya. Neyse bir dışarı çıkıp tanışalım bari. Ee, merhabalar. Ben Efe U Y G. Bu şehir benden sorulur. Bu çok saçma bir giriş oldu ya. Keşke şu an bu giriş olmasaydı. Allah'ım çok utandım şu an. Bana bakıyor.
<laughs> Ya utanmana gerek yok canım benim. Ne alaka utanman? Benim ismim de Elif. Memnun oldum Efe.
Ee, me, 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 memnun oldum ben de Elif. Şey e, ben gidiyorum. Allah arkadaşlar ben çok utandım. Elif'e Elif diye bir kız gelmiş. Kıza saçma sapan şeyler söyledim. Yok bu şehir benden sorulur. Yok şu şehir benden. Allah'ım yarabbim ya. Dur neyse çıkıp konuşacağım. Ya Elif çok kötü bir başlangıç yaptım ama bir daha tanışsak olur mu?
Ee, sen böyle düşünüyorsan olur yani, sorun yok Efe'cim.
Tamam o zaman. Ben Efe. Bu evde yaşıyorum yani. Bir de bu şehirde yaşıyorum. Ee, biraz heyecanlandım seni görünce. Çünkü biraz güzelsin de o yüzden. Ee, yani arkadaşlarım var. Arkadaşlarımla beraber yaşıyorum. Sen bu şehire yeni mi taşındın?
Ee, evet Efe'cim, ben bu şehre yeni taşındım ama sen biraz çok heyecanlı gibisin. İstersen sonra görüşelim.
Ee, e, o, olur olur. Tamam. Enes kardeşim neredesin? Sana şu an çok ihtiyacım var. Ulan ya çok kötü oldu bu, çok kötü. Enes neredesin lan? Oğlum arkadaşlar.
Hoppala. Kerem gel gel kardeşim, bak bizim şehrimiz de burası. Bak. Aha. Efe bak. Arkadaşım Kerem sonunda geldi.
Ya kardeşim çok kötü bir şey oldu Enes ya.
Önce bir tanışsana Kerem'le. Allah Allah.
Ya tamam tanışacağım tanışacağım da çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Ya şehre yeni bir tane kız gelmiş, tamam mı? Ben de saçma sapan konuştum kızla. Tanışamadım yani tam akıllı. Gittim karşısında kekeledim. Sonra eee, saçma sapan sorular sordum. Yok dedim bu şehir benden sorulur falan. Saçma sapan şeyler söyledim. Çok utandım ya. Kız da heyecanı geçince gel tanışalım dedi. Of.
Kanka sana acilen bir ilişki tavsiyesi lazım. Bu böyle olmaz.
Evet ya. Bir ilişki tavsiyesi lazım. Neyse. Merhaba Kerem. Ben Efe. Kardeşim yani bu da e, e, şey ben çok heyecanlandım Enes ya. Baksana seni Kerem'le tanıştırmaya falan çalıştım.
Sen evet niye böylesin ya?
Bu kızı görünce çok heyecanlandım.
Dostum sıkıntı yok. Heyecanlanmana gerek yok zaten. Ben Enes'le uzun zamandır arkadaşımla bir şey diyeceğim. Efe bu Enes'in tipi ne böyle ya? Enes eskiden daha farklıydı. Niye böyle bir şey yaptı kendine?
Ya ne bileyim ya, ben de anlamadım ki. Bu tipe geçti. Çok çirkin oldu bu tipi bir de. Keşke değiştirse bu tipini.
Evet. Biz Kerem'le konuştuk bu arada kanka. Estetik ameliyatı olacağım. Yani arkadaşlar tipim değişecek. Haberiniz olsun. Beni daha farklı bir şekilde göreceğiniz. Bence de ya. Bu çok kötü Enes. Git öbür karakter ol. Bu ne ya böyle? Kapkaranlıksın. Böyle üstünde bir negatif enerji var.
Değişeceksin. Yeni bir kimlik, yeni bir yüz. Bütün seni tanıyanlar ölecek. Yeni bir değişim geliyor. Sen artık Polat e, şey efendim kanka.
Ne diyorsun, ne diyorsun?
Polat Alemdar gibi hissettim de kendimi bir anda.
Ne diyorsun ya? Şimdi neyse hadi gel bakalım. Kerem'le şeyi tanıştıralım ya. Bir senin arkadaşını tanıştıralım.
Evet evet. Şakir kardeşim bak seni Enes'in arkadaşıyla tanıştıracağız. Artık bu evde dört kişi yaşayacağız. Oo.
Evet ev ev
Kanka niye Şakir tam konuşurken araya giriyorsun ki? Adam ayıp ediyorsun vallahi sürekli.
özür, özür dilerim Şakir. Kerem sana bir benim yanıma gel, karşılıklı konuşun.
Evet evet bence de karşı konuşun. Oo, Kerem dostum ne yapıyorsun? Ben vallahi seni gördüm ve çok memnun oldum ya.
Ben de kardeşim ben de. Bir şey diyeceğim. Bunlar ne kadar şapşal iki insan ya böyle. Biz seninle bir şey diyeceğim. Biz Şakir'le bu arada nerede yaşayacağız?
Ee, siz Şakir'le...
Ha, bak.
Dostum ben biliyorum. Bu şey arkada bir tane şey varmış, e, yapılmamış bina. O binayı kıracaklarmış. Biz de orada yaşayacakmışız.
Ee, aferin aferin. Enes adam ol ha. Döverim seni. Allah Allah bunlar iyi şımardılar ha.
Kerem'le Şakir de birlik bir oldular, bize yükseliyorlar. Konuşmayın lan, beni sinir etmeyin. Allah Allah ya. Tamam ya Efe, ne kızıyorsun kardeşim?
Harbiden ha.
Vallahi ben bugün Efe'yi bir gördüm. Kızı karşısına kekeliyor. <laughs> Kekeledi sonra.
<laughs> Senin var ya senin şu arkadaşın var ya gidip özür dilerim
Bak yine kesti benim sözümü ya. Vallahi bunu ördek gagamla kafasına vuracağım yani, az kaldı.
özür dilerim özür dilerim.
Sonra kekeleyip kıza geliyor diyor ki bu şehir benden sorulur, o şehir senden sorulur.
Özür dilerim.
Ulan Efe, sana bir tane ilişki uzmanı tavsiyesi lazım. Yani ben. Benim zamanında bir sürü sevgilim oldu. Harbi mi? Bir sürü sevgilim mi oldu lan?
<clears throat>
Ee, bana o zaman tavsiye verirsin değil mi? Tabii ki de veririm dostum. Sen benim kardeşimsin. Ee, adamsın adamsın. İyi iyi. Ee, Enes o zaman biz de şu yarına kalmadan şu evi yapalım da bu ev yani bitsin. Adamların yaşayacak bir evi olsun. Burada bizimle beraber sıkış tıkış yaşamasınlar.
Doğru ya. Bir gel bakalım evin eksiği ne var peki?
Ya oğlum o ev baştan yapılacak. Böyle ev mi olur?
Şöyle bir. Yo kanka saçmalama ya. Bence şu şuralar bak kırılır kanka. İlk olarak ilk kat yapılır. Zamanlarda çift kat yaparız. Anladın mı?
Zamanla mı? Oğlum bir katlı evde nerede yaşayacaklar? Birisi bu yatakta, birisi bu yatakta mı yaşayacak? Öyle şey mi olur?
Abi ufak olsun kanka ya. Hem samimi olur anladın mı? Direkt ufak olur ya. Ev çok olmasın büyük. Zaten onlar zaten direkt
Ha, adam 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 arkadaşlar Şakir'le Ke- Kerem'e küçük ev veriyor. Bizi bize bak, şato gibi evde yaşıyoruz. Şuna bak.
Ama sürekli bizim evimizdeler ya, o yüzden sadece buraya uyumaya gelecekler.
Ha, doğru diyorsun ama yine de güzel bir evleri olsaydı daha iyi olabilirdi.
Onu ayarlarız biz bence. Arkadaşlar da bu arada yorumlarda söylesinler. Evi hangi renkten yapalım, evi ne olsun.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizce biraz büyük güzel bir ev mi yapalım yoksa bu ev yani sadece iki üç yatak koyup içini yapıp mı bırakalım mı yani burayı? Böyle mi kalsın yoksa güzel bir ev mi yapalım, onları yorumlara yazarsınız. Ben de anlamadım yani. Benim şu Elif'i bir daha tanışmam lazım. Of, kıza da çok ayıp oldu. Garip garip konuştum ya. Salak gibi hissettim kendime karşısında.
Bir şey olmaz ya, ne olacak?
<laughs> Efe dostum bak şimdi kızların karşısında özgüvenli olacaksın. Sonra o kıza onu heyecanlandığını hissettirmeyeceksin. Ama sen hissettiriyorsun kardeşim. Ben sana yapma diyorum. Neyse bunlar önemli geç. Kıza bir tane çiçek al, gül. Kızlar güllere bayılır. O gülü alıp ona ver. De ki senle bugün yemek yemek istiyorum. Ha, yemek yersem olur mu yani? Bu iş olur mu? Evet olur olur. Sen bu kızla bir yemek ye. Sonra da kızla yemek yerken ona de ki sen çok güzel bir kızsın. Ben de o yüzden seninle yemeğe çıktım. Ha, bunlar işe yarar mı ya Enes?
Bence de ya bu arada ya. Şakir'e baksana. Bir konuşuyor var ya. Öö, aşk şeyi sanki ya mübarek. Helal olsun Şakir.
Tabii canım, Leyla'la Mecnun'u bile ben yazmışımdır. Haberleri yoktur insanların.
Abart abart. Bu da iki dakika övdük ya hemen şova kesti. Dur iki dakika dur. Neyse ben Şakir'in dediğini yapabilirsin bu arada.
Eee Kerem, yolda yoruldu mu kardeşim?
Ya kanka çok yoruldum ya. Ben seni çok sevdim Şakir.
Ben de seni çok sevdim Kerem.
Şimdi Şakir hadi gel bakalım biz gidelim de bu artık Efe de ne yapıyorsa yapsın. Enes sen de bize bir şeyler al, tamam mı? Biz acıktık. Ef iyice var ya burada şey oldum ya, kapıcı oldum.
Evet, Enes bize bir şeyler alsın. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar şunlara bakın. Garip garip bize emir vermeye başladılar. Ben de şu kızı bulmam lazım ya. Allah'ım inşallah bu kızı bulurum. Nerede bulacağımı da bilmiyorum ki. Ulan ya. Neyse belki şuralarda bir yerlerde bulunur diye düşünüyorum. Elif, Elif. Arkadaşlar iyice bu Elif Polat'ın mevzusuna döndü ya. Ben bu kızın karşısında çok utanıyorum. Neyse gideyim ona bir tane şuradan gül koparayım da ona bir gül vereyim. Enes de buradan yemek yaptırıyor herhalde Şakir'le Kerem'e. Hop şuradan bir gül. Gelincikmiş bu. Gül yok mu ya? Bakayım şuralarda bir gezeyim. Bir tane gül bulsak iyidir arkadaşlar. Gül lazım. Şimdi kıza gül verin dedi çünkü Şakir. E gül vermem lazım yani. Bunlar gül mü acaba? Bakayım yoksa gelincikle aynı. Ya Allah'ım ya gelincik ne ya? Ben gelincik sevmem ki. Hatta arkadaşlar bence kıza her çeşit çiçekten alalım. Her çeşit çiçeği severse yani de, de, desin ki beni önemsiyor. Umursuyor. Mantıklı mantıklı. Evet evet. Enes! Enes! Oha Şakir'in sesi buraya kadar geliyor Enes Enes diye. Ulan cık, Şakir ya nasıl bağırıyorsun oğlum? Ayı mısın nesin? Arkadaşlar ben şöyle gideyim birkaç tane daha çiçek toplayayım sonra Elif bulmaya gideyim.
Arkadaşlar gülleri falan topladım. Gül çalılı aldım ona. Papatya aldım. Bir de gelincik falan aldım. Ulan ya Elif nerede acaba? <gasps> Lan buradaymış. Aha, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Heyecanlanma, heyecanlanma. Şakir'in dediklerini hatırla. Çok güzelsin. Seninle yemek çıkmak istiyorum. Ee, çok çirkinsin. Vay şey neydi, ne diyecektim? Ee, merhaba Elif. Nasılsın?
Merhaba Pepe. Hala geçmedi mi heyecanın ya? Kaç saat oldu?
E, geçti geçti ya. Ee, ben de sana birkaç tane şey aldım yani. E, hangisinden seversin diye bilmediğim için hem gelincik aldım, hem papatya aldım, hem de gül çalılı aldım sana.
Ya ne kadar incesin ya. Ben papatya severim canım.
E, o zaman papatya almıştım zaten. Sorun yok. Doğru almışım diyelim yani.
Beni gerçekten düşündün yani mutlu oldum. O zaman seninle bugün bir kahve içmek isterim.
Ne, ne, kahve mi içmek istersin? İşte bu be! İşte bu! İyi, şey sen yanımdaydın değil mi? Doğru, unuttum.
<laughs> Efe'cim ya çok komik bir çocuksun. Gerçekten var ya çok tatlısın.
Ya o senin güzel bakan gözlerinin şeyi yani. Neyse. O zaman akşam bir kahve içeriz.
Tamamdır. Akşam burada bu kafede içeriz.
Ee, ben gidiyorum o zaman. Görüşürüz Elifçim.
Görüşürüz Efe.
Aa, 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 lan lan ya, yere düştüm. Allah ya, hep kızın yanında rezil oluyorum ya. Enes, Enes kardeşim.
Efendim kanka buyur.
Kardeşim, kız benimle kahve içmek istedi. Woohoo!
Ne diyorsun sen ya? Oldu bu işe. Evlere şenlik. Kızımız var bizim de onda.
Kızınız var bizim de onda, gözümüz var belki biraz da nazımız var, almaya geleceğiz vallahi.
Gözümüz var. Vay be. Sonunda sevgili yaptın ha. O zaman artık arkadaşlar dünya kopabilir.
Evet arkadaşlar, gideyim bari Şakir'e de bir teşekkür edeyim. Şakir dostum, kız benimle bugün kahve içmek istedi. Oo Efe dostum, ben bunu zaten böyle olacağını biliyordum. Sen var ya sen bu işi yaptın yaptın. Kaptın bu işi kaptın. Kıza çiçeğini verdin mi? Ee, lan kıza çiçeğini vermeyi unuttum. Allah! Arkadaşlar neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve sola çıkan videomuzu unutmayın. Ortadan kaybetmeyin. Sağ ve sola çıkan videoyu tıklayın tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Görüşmek üzere. Bye bye.